Evet, müsaade edin. Şimdi az ileride hepinizi geçeceğim. Aman abi. Şöyle kapatalım üzerimizi. Hafiften bir rüzgar var. Ama şehir içerisinde çok hızlı yapamayacağım için ee, bir zarar olacağını, çok fazla sese etki yapacağını düşünmüyorum. Şuradan kaçalım hemen. Şimdi uzun zamandır kayıt da almıyorum. Bugün hava birazcık yağmur yağdı dün akşamdan. Ee, birkaç gündür güzeldi ama mis gibiydi. Yazlık montumla hatta çıktım, üstüne bir şey giymeden. Hep yazlık montumla çıkıyordum, üstüne bir şey giyip çıkıyordum gerçi ama bu sefer yazlık montumun üstüne bir şey giymeden çıktım. Ee, şunu kapatayım da. Hava gerçekten güzeldi. Bugün de içime öyle bir şey giydim. Bir tişört, bir spor bir şey. Onun üzerinde mont giydim çıktım. Evet, niye kombinimi anlatıyorsam yine. Ha, ekipman var. Belki onun önemi dikkat çekilmiş olur. Onun haricinde bir problem yok ama bugün niye çıktım? Ee, birkaç gündür çıkacaktım. Ee, müsaitliğim olmadı. Bugün bir hayra vesile olalım dedik. Birkaç gündür bir hayır işi var. Malum Ramazan geldi. Bakıyor bir de ya. İşte böyle kaza maza atlatmayalım diye <laughs> hayır yapıyoruz. Ee, ya gerçi yapılan hayrı yerine ulaştırmaya çalışıyoruz ama yani ucundan tutuyoruz hayrın. Birkaç yardım mevzusu var. Ee, yardım kartı oluşturduk bir kurumla beraber. Geç abi. Ee, hediye kartı. Bu bildiğimiz BİM A yüz bir şoklarda olan e, kartlardan birinin. Aha, kaza var. Hmm, dağılmış biraz. Biz de yapmayalım da şurada. Bu bildiğimiz süpermarket, büyük süpermarket, e, toplumu sömüren <laughs> büyük süpermarketlerde e, hediye kartlarından yaptırdık. Neden kumanya yaptırmadık? Şimdi kumanya yaptırsak mesela, örnek veriyorum, iki yüz liralık bir kumanya yaptırdın. İçerisinde işte yağ olsun. Yani beş litre zor da bir şey alıp alması gereken olanlar. İşte üç dört litrelik bir yağ, bakliyat vesaire, bir iki hafta, bir hafta en azından en kötü bir aile e, idare edebilecek bir şey aldın ama şimdi belki de adamın evde unun yağı var ama e, bitti, cebinde parası kalmadı. E, alabilecek bir şey e, yani yok. Nakit gibi kullanabileceği bir şey yok. E, bunda işte biz verdiğimiz hediye kartıyla adam ne almak istiyorsa, çocuğun canı ne çektiyse, adam belki yiyeceği bir porsiyon mercimekten E, feragat edecek ama çocuğuna ne bileyim bir tane çikolata almayı tercih edecek. Veya ne bileyim işte sevmediği bir ürün koyarız oraya. Sevmeyebilir abi şimdi, evet, e, ihtiyaç sahibi yardım vesaire diyoruz ama insan sevmeyebilir, böyle bir hak sevmeyebilir, böyle bir hakkı var. O yüzden ben bu yardım yapılırken Ramazan ayında e, eskide kaldığını düşünüyorum ve daha mantıklı, mantıksız olduğunu düşünüyorum bu kumanya paketlerin verilmesinin. E şimdi niye hediye kartı? İçine şimdi T L de koyamazsın. E bu sefer içerisinde para koyduğun zaman, ya T L, dolar vesaire, içerisine nakit koyduğun zaman bu ya gidip şoktan, A yüz birden bir şey almak yerine e, yani ne bileyim ya gidip al buradan tiniler alabilir abi, yani anladınız mı? Veya ne bileyim sigara alabilir. E, sigara zaruri ihtiyaç gibi gözüküyor <laughs> bazıları için ama yani al-, alınmasın. En azından hayır parasıyla alınmasın. Onun içinde başka bir şekilde bir çözüm bulsun kendisine. Çünkü bu hayır parası. E, yani bununla kendisine süpermarkette alınabilecek şeylerin, e, kapasitesi belli zaten. Ha, bunu süpermarketlere gidip T L'ye çeviren var mıdır? Yani olabilir. Her şey ihtimal dahilinde ama, e, bütün olabilecek kötü senaryoları, e, eleyerek, e, mevcut senaryolardan en iyisinin bu olduğunu, e, karar verdik. Bu olduğunu düşünüyorum ben de. O yüzden böyle bir, e, kart oluşturduk. İçerisine de güzel bir not yazdık. E, işte bir dua niteliğinde bir not yazdık. İnşallah, e, bu hayırlar, yani bu arada hayırlar yerine ulaştı dediğimiz, yani direkt olarak doğrulama yapmadan hayırları da yapmıyoruz. Şimdi Ramazan ayındayız. Bu hayır konusu nasıl yapılmalı, nasıl edilmeli bence çok önemli, hassas bir konu. Ben uzun yıllardır yani çeşitli derneklerin içerisinde, sivil toplum kuruluşlarında, e, görev aldığım için hem devlet kademesinde, e, yani devlet Gençlik Spor Bakanlığı vesaire, Diyanet İşleri bunun gibi, hem de işte İ H H gibi, ne bileyim diğer kurumlar gibi bilinen AFAD gibi kurumlarda bu hayır konusunda tecrübeli olduğum için, e, gerçekten yani biraz inceleyip sık dokumak istiyorum. Ona göre de yani, e, bir yani şu isim varmış abi ona götürelim ya abi ona götürelim, bir kere oldu götürdüm ya abi hiç ihtiyaç sahibi değil ya, yargılamak da olmaz görüntüde ama işte bunu yargılamamak için veya bununla alakalı bir sıkıntı olmaması için yardım yapacağınız yerdeki insanların veya kurumların, kurumların güvenli olması gerekiyor. Kendiniz şahsi olarak yapacaksanız, bir organizasyon oluşturacaksanız kendi aranızda da bununla alakalı da tek tek bilgileri toplasanız iyi olur. Evet, insanlar bakınca bir an şey oluyorum, kötü oldum. Şuradan sağa döneceğiz. Aa.
Şu mesajı okuyayım. Evet, yeni gelen bilgiye göre bir e, yardım değil pardon. Bir iftara davet edildik. Geç abi. E, ve karşıya yani Anadolu yakasına geçmem isteniyor benden. Biraz erken söylediler gibi oldu. <laughs> Neyse. İcabet, icabet edeceğiz artık. Şu konumu açmak istiyorum. Şimdi bu tam olarak iftar vaktinde de bu işin yapılması. Eyvallah. Ben durduğunu düşünüyorum. Ben biraz geç kalmış olabilirim. Tam iftar vaktinde de bu böyle trafiğe çıkmak gerçekten özellikle motorcular için çok büyük bir tehlike arz ediyor. Yani bence motorcuların şahsı için de şoförlerin şeyinde de yani etkisi altında olmasından dolayı da motorcuların yani dört tekerlekli <laughs> kara taşıtı sürenlerin veya daha fazla tekerlekli. Daha doğrusu araç kullanıcılarının, motor harici taş, kara taşıtı <laughs> kullanıcıların olan cümleye bak. Neden? Çünkü mesela ben şu an hava iyi, kendimi de iyi hissediyorum. Yani öğlene yakın kalktım, orucu uyku tutturmayalım tam diye. Ee, insan böyle erken kalktıysa bir de kuryeyse falan böyle akşam oldukça artık böyle motorun üzerindeki algısı kayboluyor. Bazen böyle lan nasıl geldim bir buraya bir anda oluyorsun. Bu, burada aynı şekilde şoförlerin de e, algısı bozuluyor. Yani o yüzden iftar saatinde mümkünce olduğunca motorcu arkadaşlara söylüyorum. Bizim kaportamız, iskeletimiz, dışımız olduğu için dikkat edelim veya çıkmayalım mümkünse. Böyle bir önerim var. Ama bunun haricinde de herkese dikkatli olmaya davet ediyorum.